Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Durumlar nasıl? Bir on gün oldu herhalde uzun video atmayalı. Short atıyoruz bu aralar, biliyorsunuz her gün üçer tane shortumuz var. Shortları da izlemeye bekliyorum. Güzel shortlar atıyorum arkadaşlar. Yani başka videoları da böyle yorumluyoruz falan. Kendi shortlarımızdan da atıyoruz. Ee, videoya başlamadan önce kanala abone olup yorum yapıp paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Discord'a ve Instagram'a gelirseniz sevinirim. Instagram'dan da resim atarsanız koleksiyon yorumlama videosu çekeceğim. Henüz çekmedim. Neden? Çünkü bayağı bir koleksiyon yorumlaması videoları geldi. Gördüm YouTube'da. Şimdi ben de çekip artık zaten bu şey trend biraz coşmuşken şu anda çekip o trende alet olup minimum izlenmelerle moralimi bozmak istemiyorum. Çünkü biraz uğraşıyoruz. Sizler atıyorsunuz e, resim. Sizler bir şey yapıyorsunuz böyle, hani emek veriyorsunuz. Ben sonra onları yorumlayıp edit yapıyorum. Bunlar da bir emek tabii ki. E şu anda birazcık da özenti gibi olacak arkadaşlar. Bu benim belki altı yedi aydır, bir senedir falan aklımda olan bir durum ama işler güçler çocuk mocuk derken olmadı. Ama bugün ne yapacağız beyler? Bugün fiyat performans olarak bence, yani son model hariç geri kalan hepsi fiyat performans olarak bence bir koleksiyonerde olması gereken beş mini G T açacağız ve inceleyeceğiz beraber arkadaşlar. Bazılarını daha önce incelemiş olabilirim. Bazılarını bugün şu an ilk defa açacağım. Aynen üç tanesini daha önce inceledim. iki tanesini de ilk defa şimdi açıp sizlerle inceleyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. beşten geriye doğru gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Son iki, bir, iki. Geri kalanı kendi kafanızda sıralayabilirsiniz. Aşağıda sıralama yorum olarak atarsanız abi bu ondan daha iyi, bu bundan daha iyi veyahut da ileride şunları şunları da açıp inceler misin diye yazarsanız çok ama çok sevinirim. Bir şey daha söyleyeyim. Ee, inşallah diorama yaptığım videolar gelecek. Şöyle e, diorama şeylerim de geldi. Böyle bayağı oldu geleli ama ben müsait hiç olamıyorum ya. E, tamirci için sağ olsun bir arkadaşımız yaptı. Ona çok teşekkür ediyoruz buradan. İşte koltuğudur, şuyudur, buyudur falan filan, paleti, maleti bir şeyler yaptı sağ olsun. Üç boyutlu. E, onlarla ben de dioromanın geri kalanını yapacağım. Yaparken video çekeceğim, paylaşacağım sizlerle. Yapım aşamalarını inşallah durumumuza göre. Haydi başlayalım. Ve beşten, beşten başlayalım dostlar. beş numara olarak sizlere Ford Puma Rally on dokuz e, M Sport World iki bin yirmi iki Rally Monte Carlo şampiyonu olan Ford Puma ile başlamak istiyorum. Evet dostlar. Gerçi biraz iddialı başladık lan, böyle beş numara mı olur falan diyebilirsiniz ama olur olur. Neden olmasın beyler. Şöyle beş yüz otuz üç numaralı modelimiz hemen şöyle Gel babacım, bekleyelim. Evet. Bunu daha önceki bir videomda da inceledim diye hatırlıyorum. Evet beyler, görüyorsunuz Ford Puma'yı. Öf. Gerçekten efsane bir model. Bence koleksiyonerlerin edinmesi gerektiği bir model olduğunu düşünüyorum. E, zaten rally aracı olduğu için jantları da rally araçlarına göre e, yapılmış. Şöyle hemen teker yapıları da aynı şekilde. Şöyle bakın tekerlerdeki dekallere kadar. Castrol dekali mor, sarı ve mavi ile bezenmiş. Şöyle üstünde de efendime söyleyeyim gri bir yapı mevcut. Direksiyonumuz solda arkadaşlar. Şöyle ön tarafına geldiğimiz zaman Ford amblemi, amblemi. Şöyle arkayı göstereyim. E, çok iyi bir spoilerımız var. Baya efsane ötesi bir model olduğunu düşünüyorum ve tavsiye ediyorum. Yine böyle yine stop detaylarımız mevcut modelde. İçinde roll barları. Evet dostlar, şöyle göstereyim. Marşmiyerleri olsun. Bence gerçekten hakikaten de harika bir model. Şöyle hemen. Yes sir. Koyalım baba. Hemen arkasına da kendi paketini koyayım. Ben bunlarda çok hassasım bu konularda biliyorsunuz. Ve dört numara, belki bu üç numara olabilir. Belki bu iki numara olabilir. Sizlerle bir adet A B D, A B T, Audi R S altı R Navara Blue Metallic. Dostlar bunu da burada ilk defa açacağız. Şöyle gösteriyorum sizlere. Ben bunu açık gördüm, çok beğenmiştim. Açamadım. Bayağıdır da elimde duruyordu. Dedim ki bugün neden açmayalım. Hemen şöyle bir açalım baylar. Evet açtım geldim. Bir arkadaş yazmış da abi Mini G T yazan taraftan açacağım diye. E ben de sizleri kırmıyorum tabii ki. Şöyle Audi R S altımızı açalım. Navara Metallic. Oba mavi. Bunun siyahı da geldi beyler. Şöyle bakın. Abi bir kere çok ağır. Tamam mı? Yani bir kere ağır baba. Yani model diyor ki selamun aleyküm ben geldim. Baba bakın. Çok iyi değil mi lan? Baba bak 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 teker izleri. Altına bakın, bütün detaylar mevcut. Vidalı zaten biliyorsunuz. Şöyle dikiz aynalarımız kauçuk. Şöyle ön tarafımıza geldiğimiz zaman şöyle klas bir Audi amblemi. Keşke Audi amblemini gri yapsalarmış ama siyah yapmışlar maalesef. Yapacağımız bir şey yok. Şöyle bu farların olduğu yer bir değişik. Bakın daha doğrusu şu sislerin olduğu yer bir değişik arkadaşlar. Far detayları ama çok iyi. Çok kaliteli bir model. Çok ağır bir model. Şuraya bir spoilerımızı bir şey koymuşlar. Bunun başka bir adı var.
Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Stop detayları yine Audi amblemi. Abi çok iyi model. Gerçekten tavsiyedir. Benim tavsiyemdir bu. Direksiyonumuz da solda. Ve devam edelim. Ve üç numara. Ee, bunu daha önce videolarda açmıştım. Yine sizlere göstermek istiyorum. Bu benim favorim. Liberty Work Toyota Supra G P S arkadaşlar. Bu harika ötesi bir model bence. Ben öyle düşünüyorum. Bunu çok hızlı gösterip geçeceğim. Çünkü bunu daha önceden de gösterdim. Diğer videolarımda da bakabilirsiniz. Geriye gidip siyahın altınla buluşması beyler. Gold'la. Şöyle bakın G P S dekali. Şöyle bir Supra. Abi çok kaliteli bir Supra hakikaten de. Şöyle bir genel bir göstereyim. Buna herkes çok bayıldı arkadaşlarım da. Sizler de yine çok beğenmiştiniz. Ben de çok seviyorum bunu. Bu üçüncülüğü net hak ediyor. İki ile de yarışabilir. Ama fiyat performans birazcık da arkadaşlar. Çok daha üst segment modellerin olduğunu tabii ki biliyoruz. Ama ben biraz daha fiyat performans, daha pahalı modelleri çıkarmadım. Bunlar da fiyatına göre alınabilecek çok iyi modeller. Şöyle. Abi çok iyi değil misin sen ya? Hemen şöyle koydum. Uzatmıyorum. Ve iki numara, bunu da daha önce açmıştım. Gelsin mi baba? Bir yudum su alalım abi hemen. Ha, suyum nerede? Ya bu aydınlatmanın da dibi kopmuştu. Bir de onunla uğraştım babalar ya. Elhamdülillah. Bu arada ben şu, şu boşlukta hemen bir abone olup beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Katıldan destek olmak isteyenler de destek olabilirler. Destekleriniz tabii ki de önemli. O desteklerle de daha güzel içerikler, daha iyi ekipmanlar edinip sizlerle buluşturabiliriz. Ve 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 ne geldi? Bir adet Nissan Skyline G T R Black Pearl beyler. Çok iyi değil mi bu ya? Evet, bir adet R otuz dört beyler. Hemen şöyle. O kadar çok açıp açıp bakıyorum ki buna ben. Baksana hemen lıkır lıkır geliyor. Öf. Çok iyi modelsin sen. Bu yakışıklılığını neye borçlusun bilmiyorum. Evet. <laughs> Böyle saçmalarım, hiç acımam beyler. Şöyle gösteriyorum. Siyah, kara bir model ya. Kapkara bir model. Yani kara dışarıda gece bırakın. Hani farlar falan olmasa göremezsiniz. Yani şöyle parlak olmasa göremezsiniz. G T R amblemi. Abiler be. Öf. Aynalar. Dikiz ayna detayları. Arka tarafı zaten demiyorum. Bakın G T R olduğu zaman neler yaşanıyor. Spoiler'ı. Bakın görüyor musunuz? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olmamalı da.
Mükemmel ya. Şimdi bir numarada açacağım modeli heyecanla beklediğim için böyle şey yapıyorum, biraz daha acele ediyorum. Artık videolar on beş yirmi dakika olsun istemiyorum arkadaşlar ya. Sizler de yoruluyorsunuz izlerken. Çok iyi değil mi ama, ama işte böyle, böyle modeller olunca da insanlar on beş yirmi dakika kadar iz-, açıyorlar, izliyorlar. Evet dostlar, şimdiki modelimi açmadan önce yeniden söylüyorum. Buna hak edecek bir abonelik, bir beğeni, bir yorum bu hak ediyor gerçekten. Yani etmediğini düşünüyorsanız yorumlara atın. Deyin ki ya bu bir numara kesinlikle hak etmiyor. Ya yazın ya. Allah'ın izniyle o kadar iddialıyım beyler yani. Ve günün yıldızı, günün starı, ayın yıldızı, belki de yılın starı beyler. Bence yani be. Ee, Mini G T'de B M W M üç bin dokuz yüz seksen yedi A T C C Championship Winner'ı, bin dokuz yüz seksen yedinin Championship yarışı kazandı. G P S Time B M W arkadaşlar. Şöyle göstereyim. altı yüz sekiz numaralı. Arkasını da göstereyim açılmadan önce. O baba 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 görüyor musunuz beyler? Eyvahlar olsun ya. Üü. Ulan buradan şort çıkar ha. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Hemen hemen heyecan heyecan heyecan. Bunu da bir mezattan almıştık. Bir arkadaşımızdan sağ olsun. İsmini verme demişti. Ben de ismini vermiyorum. Beyler. Canlı yayında <laughs> bazı arkadaşlar hadi abi ne zaman açacaksın abi aç abi diye çok şey yapmışlardı. Bir türlü nasip olmadı. Hemen açalım ve evet beyler. Ben yani çok dört gözden beklediğim bir modeldi hakikaten de bu B M W. İhtiyar abi sen şöyle bir gel. Ares abi sen de şöyle bir gel. Heh. Bu şey miydi? Eş... <clears throat> Bunun kart falan bir şey var mıydı? Neyse. Yoktu değil mi? Bunun kartı var mıydı? Yoktu ya. Yoktu yoktu. Bir şey hatırlıyorum böyle hayal mayal de arkadaşlar. Bu iş o iş değil değil mi? Yok değil. Tamam bir dakika. Şurada bir şey var gibi. Bakacağım. Yok tamam. Bu iş o iş değil. İyi güzel. Ve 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 günün starıyla devam edelim. Abi bu ne? Aha, benim oğlan bağırıyor beyler. Uyumuyor öyle, bazen uyuyor bazen uyumuyor. Abiler. Şöyle bakın jantları gösteriyorum.
Bu ne ya? Simsiyah. üç numara dekaliyle. Yine Pirelli dekali, Castrol dekali. Abi eski kasaya bayılırız ya. Direksiyon solda. Şöyle B M W'nin amblemi mevcut. Böyle bir klasik B M W. Hani klasik derken eski tip B M W'den bahsediyorum. Yine kendine has zengin bir jant yapısı mevcut modelde. Şöyle arka tarafta da şöyle B M W amblemi, stoplar böyle boydan boya, ortada Castrol yazısı, tek taraflı çift çıkış egzoz yapısı, tekerimizin e, kauçuğunun çıkması, yarıştan yeni geldi. İnce tekerler zaten, çok kalın tekerler değil beyler. Şöyle bakın. <laughs> E, böyle var lan yok arası bir dikiz aynası. Allah'a şükür bir hasar, bir kazası belası yok modelimizin beyler. Canavar gibi, yılan gibi model. Hakikaten mükemmel ya. Gerçekten ağır tavsiye. Her türlü fiyatını ve bu kadar sevilmesini hak eden bir model. Çok şükür açmak nasip oldu. G D M değil mi? Aynen. Abi çok iyi ya. Sen bir başkasın. Lan oğlum starı lan. Nereye odaklıyorsun? Neyse arkadaşlar, şöyle gösteriyorum size yeniden. Sırf bunun için bile yani hakikaten çok söyledim ama ihtiyacımız var. Yani daha şevklendim mesela son zamanlarda ben shortların bu kadar iyi izlenmesinden sonra. Abone, yorum, beğeni hakikaten önemli. İnsanı şevklendiriyor arkadaşlar. Dediğim gibi bekliyorum bunların hepsini. Katıldan da destek olmak isteyen olabilir. Süper teşekkürden destek olmak isteyen olabilir. Bir dönem canlı yayın yaptık. Bu aralar yine yapamıyorum. Çocuk biraz hani şey değil de onunla ilgilenmemiz gerekiyor. Daha küçük biliyorsunuz. Daha altı aylık yeni olacak inşallah. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.